Evet. Burada iki şey birbirine karıştırılmamalı. Maalesef o karıştırılıyor. Darwinizm, Darwinci evrim kuramıyla bu bir hipotez. İslam'ın, Kur'an'ın tekamül kanunu birbirine karıştırmamalı. Darwinizmi reddedeceğiz diye bazı Müslümanlar Amerikan püritenlerinin tezlerini getirip de Türkiye'de yağlayıp, allayıp, pullayıp satıyorlarsa bu aslında bir problemdir. Buna dikkat etmek lazım. Onun için Darwinizmi reddetmek aslında indirgemeciliği reddetmektir. Nedir bu indirgemecilik? Darwin biyolojide insanı hayvana indirgedi. İnsanı organizmaya indirgedi. Marx tarihi materyalizmde indirgedi efendim ve Freud da psikanalizle psikolojide insanı libidoya indirgedi. Şehvet güdüsüne indirgedi. Üçünün yaptığı şey aslında aynı, üçü operasyonel davranıyor burada. Bir operasyondur bu. İndirgeme operasyonu. Ve üçü de aynı yere ateş ediyor. Bunların sadece ortaya işte Darwin'in efendim natural selection'la, doğal seçiyle, doğal ayıklama ile izah etmeye çalıştığı o şeyde maksadı insanın kerametini ispat falan değil, insanın kerametini yok etme. Onu bir kenara koyacağız. Efendim, o ispatlamaya çalıştığı şey o. Bir hedefe varmaya çalışıyor. Fakat bunu reddedeceğiz diye Kur'an'ın açıkça bize söylediği tekamül kanununu reddetmeye kalkmayacağız. Bu ikisini birbirine karıştırmayacağız. Çünkü tekamül Allah'ın yasası, kuralı, kanunu, Kur'an bunu söylüyor. Onun için hel etâ alel insâni hînun mined-dehri lem yekun şey'en mezkûrâ. İnsan üzerinden insanın hiçbir şey olarak anılmaya değer olmadığı uzun, çok uzun bir zaman geçmedi mi? Ne demek bu? Bu insanın elementer kökenine bir atıf. Elementer kökeninin tarihi üzerinden çok uzun bir zaman geçmiş. Hinun mined-dehr. Çok uzun bir zaman. Ve cealnâ minel mâi kulle şeyin hay. Biz her canlıyı sudan kıldık. Geliyoruz bakın. Tekamül yasası söylüyor aslında. Ondan sonra ne oldu? Min turabin, topraktan. Neden yarattın ya Rabbi? Min salsalin, su katılmış topraktan. Min hamein, konsantre balçıktan. Min hamein mesnun, süzülmüş ve konsantre balçıktan. Min salsalin kel fakar, İşin içine ateş de girdi.
Ateşten geçirilmiş. Bu nedir? Bunların hiçbiri de birinin aynı değildir. Kur'an'da hep farklı farklı insanın yaratılış süreçlerine, yaratılış aşamalarına tekabül ediyor bunlar. Dolayısıyla hem elementer düzeyde, hem biyolojik düzeyde, hem embriyolojik anne karnındaki yaratılış düzeyinde tekamül bir kanundur. Ve insanın beşerleşmesi çok uzun bir süreç almıştır. Beşerlikten sonra insanlaşması da bir süreç.
Uzun bir süreç.
Dolayısıyla bu Kur'an'ın bize sunduğu ve kainatta mer'i olan Allah'ın değişmez bir kanunudur. Zaten son peygamberin gelmiş olması da bu tekamül kanunu gereğidir. Yoksa son peygamber diye bir şey olmaz. Peygamberlik kesilmemesi lazım. Bu tekamül kanunu gereği kolektif aklın en olgunlaştığı dönemde artık liderlik ve rehberlik insandan ilkeye geçiyor.
Ne güzel, evet.
Evet, insandan ilkeye geçiyor. Peygamberden kitaba geçiyor. Ve kitap artık korunuyor.
Eyvallah.
Zaten hem peygamber göndermeyeceksiniz hem de kitabı korumayacaksınız. Bu olamazdı.
Olmaz.
Bu olmazdı. Dolayısıyla peygamber göndermeyi durdurduğunda kitabı koruyor. Onun için yani tekamül Allah'ın kainattaki varlıklara, yaratıklara verdiği kanundur. Tekamül etmeyen tek varlık Allah'tır. O zaten mükemmel.
Kamildir. <laughs> Evet.
Ekmeldir.
Mükemmeldir. Ekmel, evet.
Ekmel. Dolayısıyla onun dışındaki her şey tekamül kanununa tabidir. Darwinizmin uçuk kaçık hipotezleriyle Allah'ın tekamül kanununu birbirine katıp karıştırmamak lazım. İbn-i Miskeveyh'in söylediği, Mevlana Celaleddin Rumi'nin söylediği, İhvan-ı Safa'nın söylediği, Kur'an'ın sunduğu Allah'ın tekamül yasasıdır. Darwinizm değildir.
Evet.
Eyvallah.
Yani katışık bir sudan yarattık sizi.
Tabii, tabii.
Yarattık ama.
Evet.
Yani bir amacınız vardı, bir gayeniz vardı.
Ondan sonra neler geçti, neler üzerinden. Eyvallah.
Gerçekten Darwin'in de, Freud'un da, Marx'ın da yaptığı şey insanı başıboş bırakmak. Aslında kararlarını baştan vermişler. O karara göre, o imaja, o fotoğrafa göre bir teori üretiyorlar, indirgeme teorisi.
Aynen öyle. İndirgeme, neutralization, indirgeme.
Biz bu netliği zihnimizde oluşturmadan ne kadar anti-Darwinist olursak olalım, ne kadar efendim fosillerle falan uğraşırsak uğraşalım, asıl demek isteneni yerine ilkeyi, imanı koymamışsak boşuna kendimizi yoruyoruz demektir. Bu kadar basit değil demek. Bizim de program kamil oldu hocam inşallah. Çok teşekkür ediyorum.